Evet arkadaşlar. Kebaplarımızı da koyduk. Gördüğünüz gibi evet. Gördüğünüz gibi bu elektrikli 10 numara. Önce ısıtacaksınız, sonra içine koyacaksınız. Evet. Bakın hiç dökülmeyecek. Zerre dökülmeyecek arkadaşlar. Bunun garantisini size veriyorum. Ve 5 dakikada da pişecek. Onun da garantisini veriyorum size arkadaşlar. Ama bana bak lütfen rica edeceğim. Kanalıma abone olun. Yorum yapın. Beğenin. Memnun olurum yani. Yani bunu bakalım yani. Olursa da canlı sağ olun. Ya beğenirseniz de sağ olun, beğenmezseniz de. Ne yapalım yani? Zorla güzellik olmaz.
Kaya Bey, YouTuber olursanız ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Vallahi kardeşim vallahi bu gelirleri sokak çocuklarına ve sokak hayvanlarına bağışlayacağım.
Bu gelirleri ne yapacaksınız?
Buna emin olabilirsiniz yani. Ama olamayacağım herhalde. Çünkü beğenenim de yok, abone olan da yok. Arkadaşlar yani ne diyeyim, bir şey diyemeyeceğim. Maalesef olamadık yani. YouTuber da olamadık, abone de olamadık arkadaşlar. Bakalım sonu ne olacak bu işin. İnşallah olursam yani çok güzel olacak.
Olursunuz, olursunuz. Gayet başarılısınız.
Güzel. Bakalım. Ozan Bey bakalım işte olursa çok güzel olacak. Arkadaşlar bakın bu et azıcık pişti ya, hemen çevireceksiniz. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın lokum gibi lokum. Antrikottan görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bak dökülme yok. Zerre yok zerre. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın lütfen dikkatinizi çekerim. Bakın görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet. Bakın bunu da şey yaptık böyle. Bu da evet böyle yapıştırıyorsunuz. Bakın gördünüz mü? Zerre dökülme yok. Zerre. Bakın. İyi bakın arkadaşlar. Bakın böyle bir et yok, bulamazsınız. Türkiye'de bulamazsınız. Sağ olsun benim bir tane Fatih Et var. İsmail abim var. Orada bir Abdullah var. Nasır kardeşimiz var. Mustafa kardeşim var. Muhammed kardeşim var. Onlar gittiğim zaman onlar da orada hepsi akrabalar bunlar. Allah razı olsun. Ne dersem yapıyorlar. Ne dersem de hangi yerden et istersem veriyorlar. Ama kardeşim paranızı esirgeyeceksiniz yani. Kusura bakmayın kasap. Gidip de yani bazı marketlerden nedir? Yarım kilo ete 20 lira. Ya arkadaş tamam. Ne yapsın insanlar? Yani kimseyi kınamıyorum. Yanlış anlaşılma olmasın. Yani o insanlar da haklı. Gerçekten kınamıyorum yani. Ama ne yapalım işte şey olduğu zaman yani insanlar da yani bir kilo alacağına yarım kilo al. Al ben 350 gram aldım arkadaşlar. Ne yapayım yani? Dediğim gibi yani YouTuber olduğum zaman bu 350 gram olmayacak. Bu belki 35 kilo, belki 3500 kilo fakire, fukaraya. Ama bana gerçek fakir fukara gelecek arkadaş.
Dağıtacağım diyorsun yani.
Görüyorum. Adam fakirim fakirim diyor. Tamam fakirim. Evde 7 kişi çalışıyor. Evi kira değil. Arkadaş bu nasıl fakirlik?
Ya arkadaş bir evde 7 kişi çalışsa 1000 lira getirse 7000 lira yapar. Eşinin emekli maaşı var. Etti mi sana 9? Evin kirası yok. Zaten bir ev kirası 2000'den başlıyor. 11-12 bin lira. Ya benim zaten gelirim 4000 lira. Ben ne yapayım? Ben işportacılık yapıyorum arkadaşlar. Bir yerde dükkanım var ama yerini söylemeyeyim. Yani reklam olmasın. Hani insanlara. Ben de öyle yani şey olursam ben de işportacılık yapıyorum ya. Kapımın önünde terlik satıyorum. Tırnak makası, makas. Yerine göre bazı mağazalarda ayakkabı alıp satıyorum. İkinci el ev eşyası satıyorum. İnsanlara yardımcı oluyorum. %80'ine hediye veriyorum. Yani bunu sorabilirsiniz ama şu anda yani adresimi vermeyeceğim. Ama ileriki zamanlarda bunu da vereceğim ve şahit olacaksınız arkadaşlar. Yani buna kesin şahit olacaksınız. Sizden ricam abone olun lütfen. Bak lütfen diyorum, abone olun, yorum yapın, beğenin. Bakalım kısmet. Yine de bir şey diyemeyeceğim. Evet, etimize bir daha bakalım. Gelin arkadaşlar. Kameramanımız 10 numara kameraman. Bakın arkadaşlar şuraya bak arkadaş. Görüyor musun? Bak dökülmüyor arkadaş, dökülmüyor. Bak dökülmüyor. Kebapçıda ellediğin zaman elinden gidiyor. Arkadaş dökülmüyor şu et ya. Antrikot resmen bak. Bak bakayım bak, görüyor musunuz? Yağsız antrikot. Yağ koymadım. Bu kameramanımız rejimde olduğu için yağ koymuyorum arkadaşlar. Bakın şu güzelliğe bak arkadaş ya. Böyle bir şey var mı ya? Şu güzelliğe bak arkadaş. Soğan, tuz, baharat. Gördünüz mü? Ama demin size de söylediğim gibi tiyomu unutmayın. Yumurtanın sarısı arkadaşlar. Yumurtanın sarısı, çaktırmayın. Yumurtanın sarısını da koyarsanız iş biter. Ona göre. Tamam mı? Heh.
Patlıcanlar da közlenmiş.
Evet buyurun, patlıcanlarımıza da bakın. Arkadaşlar bunları da patlıcanları pişirdikten sonra pişirmeden önce delin. Delik açarsanız daha çabuk soyuluyor. Delin delin böyle şeye koyun, fırına koyun. İsterseniz mangalda yapın. Ondan sonra temiz bir de poşet piştikten sonra poşete koyun. 15 dakika bekletin. Ondan sonra var ya lokum gibi soyulur. Şuraya bak arkadaş, patlıcan köz. Ya bakın sulu olduğuna bakmayın. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar daha gerçek patlıcan çıkmadı. Bunlar hep hormonlu turfanda patlıcanlar arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. Lütfen abone olun, yorum yapın. İnşallah bakalım ileride meşhur olursak. Ama yanlış anlamayın, ben şımarmayacağım yine de. Bak bunu hiçbir zaman unutmayın. Şımarmam. Şımarmam. Şımarmayacağım. Zaten yaşım gelmiş 60'a. Bu yaştan sonra ne şımarayım arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. Abone olun, beğenin, yorum yapın. Bir hatam varsa ben de öğreneyim. Tamam mı arkadaşlar? Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.